Nerede kaldı bu kızan be? Kapı çaldı, piyasadan kayboldu. Bakayım şuna bari. Bu kızan habersiz gitmezdi. Kesin bu işte bir iş var. Kapıyı da açık bırakmış, her yer sinek olmuş. Yok hayır be.
Asan aga ne yapıyorsun bakalım be? Rakının kokusunu aldım geldim buraya kadar.
Hoş geldin bakan be. Gel burayı, sıkıntı var.
Ne oldu bakalım agacım, sıkıntı neymiş çözelim hemen.
Bizim Hüseyin kayıp be. Gel içeri anlatacağım sana muhabbeti. Muhabbet derin. Öyle işte yeşil götlü. Bulaştık bir diploma muhabbetine, lavukların parayı da aldık. Kesin Hüseyin onlar kaçırdı.
Anladım agacım, siz de kaşınmışsınız be. Hadi Hüseyin agayı anladım da seni anlamadım. Sen ne yapmaya bulaşıyorsun bu işlere?
Macera olsun dedik be.
Al sana macera, dua et seni de kaçırmamışlar. Hüseyin agayı mı bulacağız şimdi?
Sahi senin götte radar vardı be. Çalıştır şunu da bulalım şu Hüseyin Aga'nı.
Asan aga kaç kere söyleyeceğim be. Uzayda çalışıyor, burada çalışmaz.
Ulan dünyada yaşıyoruz ya. Dünyada uzayın içinde değil mi? Nasıl çalışmayacakmış?
Aslında doğru söylersin Asan aga ama uzay gemisinde çalışıyor.
O zaman yok hayır senden be. Parayı aldığımız yerin adresini biliyorum. Oraya gidelim bari.
Hadi gidelim bakalım, sabah oldu zaten.
Sabah sabah geziyoruz yollarda, bacaklarım ağrıdı be.
Ah be Asan aga, şimdi aklıma geldi. Benim ışınlanma gücüm var ya, hemen giderdik oraya.
Ama baştan söylesene be. Ne dolaştırıp duruyorsun bizi dolap beygiri gibi.
Geldik agacım, söylediğin adres burası değil mi?
Burası burası da buraya kadar yayan geldik. Keşke evde söyleseydin.
Siktir et agacım, ne yapıyorsun şimdi, Hüseyin agam nerededir?
Ben bu halde çok dikkat çekerim. Senin kıyafetler güzel. Git bakayım şu odaya, var mı kimse?
Aynen agacım, ben hiç dikkat çekmiyorum. Bekle sen burada, ben geleceğim hadi. Kitlemişler bu kapıyı da be, nasıl gireceğim şimdi içeri? Asan aga kitlemişler bu kapıyı ve giremedim içeri.
Ulan tevekkel, ışınlanma gücünü kullansana. Unutup duruyorsun. Hiç unutulacak bir şey de değil ama neyse.
Harbiden be, bekle bakayım şuna.
İçip içip geziyor piyasada tevekkeline gidiye.
Hüseyin aga ne oturuyorsun orada be, her yerde seni arıyoruz Hasan agamla.
Yeşil götlü sen nereden çıktın be? Kaçırdılar beni, burayı sorguya çektiler.
Geldik seni kurtarmaya ve hadi gidelim.
Tamam, ışınla beni eve doğru. Ay yaşa be yeşil götlü, kurtardın beni oradan. Asan agam nerede?
Dur çekeceğim şimdi onu da buraya.
Ne yaptı bakalım be, neredeymiş Hüseyin?
Hüseyin şu anda senin evde oturuyor agacım, biz de gideceğiz şimdi oraya.
Evde mi? Ne işi varmış evde be? Biz ne s**k aramaya geldik o zaman burayı.
Adamı kitlemişler odaya, ben de ışınladım eve, biz de gideceğiz şimdi oraya. Geldik agacım, ben bir duble rakı dökeyim bari kendime.
Hüseyin ne oldu bakalım be, kaçırdılar mı seni? Hiç sorma agacım, lavuklar çok sıkıntı, verdikleri parayı geri aldılar. Geri mi aldılar? Vermeseydin o kadar parayı, ne veriyorsun be? Mecbur agacım, yoksa vermeyeyim. Kaç saatten beri sorgudayım ben. Vay tevekkellere bak sen, bunları polise vermek lazım. Polise versen de fark etmez bu agacım, ben de polisim biliyorsun zaten. Sen kendini ne sayıyorsun be? Gerçek polisten bahsediyorum ben. Ne bileyim agacım, işler sıkıntı. Ee, beni dolandırmaya benzemiyormuş değil mi Hüseyin? Her kuşun eti yenmiyormuş.